Sıkıntı yok.
O ağır taştır yani brom. Bir daha öyle artist artist konuşmazsın yani. Yok senin Fiora'na kaldık falan filan.
Tamam ama ben sana bir tavsiye vereyim puan kasmak istiyorsan.
Yok kardeş, sen bana bir tavsiye verme ya. Senden tavsiye alacak bir adam değilim yani ben.
Mekanik gereken hero'lardan uzak dur ya.
Hadi siktir ol git.
Ama ben yine de
Amına koydum Kamil'i ya. Senden ne tavsiyesi alacağım amına koyayım. Neyse çetim, ben kaçıyorum. <laughs> Bana bir şey diyor musunuz arkadaşlar? Boşandık ya. Daha benim işim olmaz yani. Delusional'ın teki amına koyayım da e-spor falan yapabileceğini zannediyor, ben ona kopuyorum. Yeter ya. Hadi ben kaçtım. Allah'a emanet olun çetim. Biz yürürken düştük aşağıya. Ben gayet iyi davrandım yani. Ya gelip gelip çete mete zaten sövüp duruyordu, bir şey demiyorum. Oyunda da yani ağzımı açmadım. Yok işte senin üzülerek söylüyorum senin Fiora'ya kaldık falan filan. Hak etti yani.
harbi ama sayfada Uğur abinin önündeyim. Algoritmayı kim hazırlıyor ya? <laughs> Hangi mal yapmış bu algoritmayı? <laughs> Uğur abi. Ana sayfada senin önündeyim.
<laughs>
<laughs>
Sıkıntı yok kanka, dün biri 5-6 saat ana sayfada kaldı ya.
Bunu hangi mal yapmış ya? Alın beni ana sayfadan.
Sıkıntı yok yani. Bu hayat böyledir kanka, her zaman hak ettiğini alamazsın yani.
Ara attım, hayırlı cumalar ayeti işe yaramış. Oyunu fena kaybettik ama ya.
Oğuz Uğur abi Oğuz atınca yutkunama. <laughs> Belime kramp girdi koyayım. <laughs>
Algoritmayı kim tasarladı? Ben var ya abi Tarık'a cuma şeyi attım. Böyle ayet paylaşıyor ya Tarık her cuma.
Hayırlı cumalar hesabı. <laughs> Aynetçim hoş geldin.
Anne 2000 kişi izliyor.
Oğlum nasıl lan, öyle bir şey mi var? Oğlum o ne lan amına?
Abi nasıl gözler amına koyayım? Yalan söylüyorum ben anneme, fazla izlendiğim yalanı söylüyorum. Beni ünlü biri sanıyor.
Olsun.
Sen de hemen demek ki 2000 izlense kalp krizi geçireceksin abi. Gerçi sen revanş 1000'i görünce fena bir şok olmuştun.
Yok. Kanka revanş 1000 yani bambaşka seviye ya. This server is finished tarzan.
Vallahi ama abi ne biçim bir korktun. Merak etme abi, biz 2000 izlenince tümüz kalkıp sana drama şey yapmayız yani, merak etme.
Ha? Aynen öyle şimdi Anteras'ım, yalan yok yani.
Neyse barda gitti, iyi oldu.
Revanşe'nin bir K izlendiyse de bizim de bir 5K'yı şaka şaka severiz.
Uğur abi fena korktu ama ya 2000 deyince böyle onu.
Hayır oğlum, ana sayfan o kadar koyuyor mu?
Ya abi.
Ondan yani. Yoksa bana ne istiyorsan 10.000 izle.
Uğurcuğum katmana girdik ya, dur biraz şinasi diyelim ya. Abi Patso çok iyi ya.
Kanka baydım!
Patso harika bir yemek var ya. Patso dünyanın en iyi yemeğidir. Birinci çiftliğim hoş geldin.
Baydım ya o.
Uğur ne oldu ya tapta?
Oğlum s**erim belanı, şöyle keyifli keyifli çil çil konuşma. Tapta ben götten yerken
Abi sayfaya çıktım ya. Mutluluğuma niye ortak oluyoruz? Bir dur ama bir mutlu olayım ya.
amına koyayım, Oğuz'un mutlu olması fena battı yani şu an.
Bu yayın para kazanacağım.
Keyifli keyifli.
Fena battı abi.
<laughs> Karınca çiftliğim hoş gel.
<laughs>
Allah böyle tapta koyayım, gelen giden beni kesiyor. Oo kardeşim hoş geldin falan yapıyor orada.
Abi benim mutlu olmam niye bu kadar zoruna gitti? Sen hayırdır abi? Ana sayfaya çıktım şurada para kazanıyorum.
Ya madem götüm konuşma oğlum benimle.
Sen niye böyle yapıyorsun ki yani?
Al sana şey.
Vallahi ben yani
Madem götüm konuşma oğlum benimle.
vallahi abi ana sayfaya çıktık şu yaptıkların.
Oğuz ne oldu oğlum, ana sayfaya çıkınca bizle konuşmayı da mı bıraktın? Göt. Ha? Adama bak, ana sayfaya çıktı biz demiyor la. Kelime dahi etmeye tenezzül etmiyor. O nokta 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 Oğuz. O nokta o nokta o nokta o nokta o nokta o nokta Oğuz. O nokta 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 Oğuz. O nokta o nokta o nokta o nokta.
Abi mikrofon <laughs> kapanmış.
Ne oldu kanka?
Vallahi mikrofon benim mikrofon
Ana sayfaya çıkınca lenmiyoruz mu da?
ya yok abi mikrofon kapanmış. Ben sana çok güzel kelimeler kullandım da gelmedi. Boynumuz kıldan ince dedim.
Ha.
Aha.
Ben mutsuz Oğuz'u özledim.
<laughs>
<laughs> Vallahi ya.
Hadi be oğlum.
Benden ümidi kestim abi, direkt Fizz falan yok.
Ya yok, sen oyunu oynuyorsun da. O baronu çalarsan kanka ya gel.
Aynen, şu an yani.
İsmail hadi lan. İsmail. Yok kanka sen o. İsmail! Aa, adam çaldı lan, sen çalabilir misin onu amına koyayım?
Ona o çaldı lan.
Helal!
<laughs> Ben çalabilirim.
Yeah! Sen zaten kanka sen çalabilir misin amına koyayım? Allah'tan MF çaldı da keyfimiz yerine geldi amına koyayım ya. Aha!
İzin ver bana. Senin de bazı hataların oluyor. Bu hoş mu? Hoş olmayan başka şeyler de var ama bunlar takım içi şeylerdir. Ben bunları anlatmak istemiyorum. Sen de mesela sezon başında Kireas varsa ben oynamıyorum falan filan yazdım. Bunu bir oyuncu yazamaz. Yani tamam.
Yazarım. Yazarım çünkü ben sizinle öyle anlaşmadım. Koçlarla da öyle anlaşmadım. Ama çıkıp yayında işte biz adamı signladık
Oğlum şeye gidiyorum. Adam bir aylığına top lane'e kimi alabilirlerdi ki yazı. <laughs> Ona gülüyorum amına koyayım ya.
zaten lockladık falan derseniz yazarım.
Kimi? Kimse kime
İki aylığına kimi alabilirlerdi?
Bana öyle dediler.
Tabii ki de Thierry Henry.
Cari lokladık falan demiş yayında dediler.
<laughs>
Ben o yüzden yazdım.
Ama
Bizi basacak.
Gel gel. Herald'a binme, adam ulti attığında bin, tamam mı?
Tamam. Tamam kanka.
Baitleyelim şu salağı. Rakan da burada.
Bakıyor.
Lan Rakan!
Anasını sik.
Rakan bro, are you what kind of son of a bitch?
Ananı sikeyim. <laughs> Değiliz ya Ahmet'im.
Ya minyonun harekete bak.
Babası Ahmet'im.
<laughs> Abi sikerim oyunu ya.
İnsan diye şey yapmışlar adamı. Ördek. Lan siktimin iblis şirket. Abi bu oyun bak ne zaman beni delirtti biliyor musun?
Çok yaşamayalım, iyi yaşayalım arkadaşlar hep birlikte ama ne zaman canım kardeşim?
Graves'le TF'i sikiştirdiği gün bitti.
Aynısı kanka, ben de çok sinir oldum. Camille sana yürüyor. Oyunun en klas karakteri, en cool karakteri Graves'in ağzından sigarasını aldıkları yetmezmiş gibi bir de en yakın arkadaşıyla sikiştirdiler ya.
Ha. Orospu vallahi
Ben bu şirketin bacısını... Ya yine öldüremeyeceğiz bunu ya. W'su sadece.
öldü öldü.
Benim hakkım bu kesmekti ya.
Hesabı sat.
Kesmekti yani bu orospu çocuğunu. Ananı nasıl sikiyorum yöne ayık mısın kanka? Kendini oyuncu zannediyorsun ya, bir de sağa sola EQ atıyorsun. Ananın amına nasıl koyduğuma hiç ayık değil ya. Anasının amına koyuyorum adamın. Hiç ayık değil orospu çocuğu kendini öyle kendini oyuncu zanneden adamlara deli oluyorum ya.
Kapatıp club'ı sana solo leveling izleteceğim.
Allah. Gelip de gittim buralardan.
Eğer paralı.
Bak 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 bak!
Ne yapıyor bunu?
Ananı sikeyim ya. Niye amına koyayım şunlara gitmiyorsun da bana geliyorsun ya.
Arabayı devralacağım mı?
Herkese unuttum kolpası sıktıktan sonra 15 sene sonra çağrı merkezindeki kızın adıyla eski sevgilimin adı denk gelince girdiğim trip. Yarın da güneş doğacak ama battı benden çok.
Sen Panky'nin igrisi oldun. Ne igrisi amına koyayım.
İgris.
Şahin oldum ben, sikiyor beni.
Sikrimde. Sikrimdeymiş kanka Osman.
Şimdi akşam Sakalli'den fırçayı yer ya, hipnoz buraya geldi ya.
Harbi var mı öyle bir şey? Sen bir başka bir yere gidince fırça kayıyor muydu?
Oo. Oo. Sen falaka fena. Ayaklarının altında 15, iki ayağına da 15 kere vurur sopayla valla.
Allah Allah falan <laughs> yatırır akşam.
Tabii. Sen bilmiyorsun.
Düzce Bolu hipnoz dolu.
Bize bolu ibne dolu.
<laughs> Düzce Bolu hipnoz dolu. <laughs> Ango. Annem var abi, durma. Bak bu da hata. Sen hayatında hata mı gördün lan? Oğuz. Geldim işte dostum. Bağırma bağırma. Tı, tı. Massaka adamlarını eğitiyor. Tı. Bağırma bağırma. Tı. <laughs> Furkan Malı'nın chatten gülmesini bile özlemişim. <laughs> Bağırma bağırma. <laughs> Bilmiyorsunuz mu oğlum sizi? Yine formundasın Uğur'um. 750 izlenen Oguzkhand formu. Bağırma bağırma.